Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte A P K'lı oyun nasıl indirir onu göstereceğim.
Kupa kaybettim ya. Görev yapacağız diye. Bir el daha, bir el daha, bir el daha.
Ya, birisinin telefonundan bakıp indirebilirsiniz.
Abi hiç hayatımda otomatik bu arada. Hocalarımız bayağı yanımda oldu.
Öyle bir şey yapabilirsiniz.
Yani var acayip yordular beni.
Yani ben önereyim. Brawl Stars videosu girin. Yani bugün ısrar ederseniz bile yarın yani.
Adil davranmıyorlar Biraz
Okuldan geleceğim, ödevleri yapacağım, bitecek. Ama bittiği zaman başlayacağım yani.
benim hareket.
Hadi gel. Şey video. Bu arada dur, daha deminkini göstermedim ben size. Şu oyuna devam. Buna direkt basıyoruz.
Gel lan.
Sonra iniyoruz.
Oğlum direkt kendileri kuruluyor. Gel lan.
Sonra buna basıyoruz. Sakın yedekliklere basmayın. Ya bas, yani basın istiyorsunuz ama bence normalini indirin.
Bekle aldım.
Sonra yapabilirsiniz.
Gel kanka. Bekle. Kapışacağız seninle. Sen de gel istersen. Evet, geçmiş olsun.
Evet, A P K indire basıyoruz.
Tam tamına on yedi kupa kaybettim ya şu an. Gel bir kapışalım. Of, şu an kelime sinirlendim için kendimle kapışacağım.
Lütfen bekleyin diyor. Bekleyeceğiz. Hmm.
Ya oğlum.
Hmm, gerçekten numara gireceğiz. Girme mesaisi başlasın. Şu anda giriyoruz. <laughs> Şaka şaka. Şuradaki çarpıya basıyorsunuz. İş bitiyor. Sonra sizi buraya yönlendiriyor. O fake yemediğiniz zaman.
Yani.
Sonra buna basıyorsunuz ortaya direkt.
Birazdan
Sonra şu küçük noktaya, küçük nokta ona. Sonra da ona basın, tamam mı? Sonra da buraya
Nerede bekle lan? İki dakika bekle, geliyorum bak.
tekrar indir. Ben, normal siz indiriyorsunuz ama ben bakın ben beklememe gerek yok. Siz sayıyla bekleyeceksiniz. Sayıyla beklemezseniz yani inmez. İndiği zaman buna basıyorsunuz direkt üstüne. Ama dosyanız varsa. Ben de bunu diyor ama bilinmiyor olacak. Sonra o bittiğinde de şey olacak. Bilinmiyor. Hmm, bilinmiyor. Sonra yükle diyecek. Yükledikten sonra da e, Bekliyorsunuz. Bazen de bitti diyor. Yani o zaman in şey yer olmadığı için bitti aç. İkisi aça basacaksınız. Aça basar, basar, bas, baş, basarsanız oluyor. Hadi kendinize iyi bakın. Bu videoda abone olun. elli abone de. Hatta dur, size bir tane daha önerim var.
O buna bayağı da ya bunlar normal bir şeyler ya.
Happy Mod. Bak. Buna basıyorsunuz.
Neler var şimdi?
Kendisi normalde zaten. Şimdi indire basıyorsunuz.
Kerim online mısın kardeşim?
Yani şimdi indire basmayacaksınız. En son sürüme basıyorsunuz.
Nasıl yapıyorduk biz ya?
Happy Mod'u indir diyorsunuz. Yine de indir çünkü zararı mararı yok.
Değil mi? Kostüm olmak yok. Gel la. Kerim hangi karakterler alıyor? Bir yazsın, dur bakayım arkadaşlar. Bir, bir kelime verirse hangi karakterler alıyoruz?
Bakın Happy Mod'un en son sürümü en yukarıda.
Sen seç karakterleri.
Dur şunu sileyim. Bakın en yukarıdaki ona basıyorsunuz. Yine aynı taklidi yapıyorsunuz. Bilinmiyor diyor. Sonra yükle diyorsunuz. O onun kendisi çıkıyor, sonra şey e, bir daha yük, yük, bir daha şey bitiyor sonra. Bitti derse hal yer açmamız lazım. Bitti ile aç varsa aça basın. Öyle oluyor. Bu bilgiyi de verdim. Görüşürüz. Şükür.